Bugün videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Car Parking Multiplayer'da ne kadar güzel isim değiştirilir ve ne kadar güzel isim yapılır, onu size göstereceğim. Arkadaşlar, ben gösteremediğim için kaynak yeterli olmuyor. O yüzden size anlatacağım. Google'a girin. Brawl Stars oyunu bilenler bilir. Brawl Stars nickname N N I C K N A M E. Onu yazın arkadaşlar. Oradan oradaki ilk siteye tıklayın arkadaşlar. Oradaki ilk siteye tıkladığınız anda size zaten böyle isimler gelecek. Ve oradaki isimlerin bir tanesinin üstüne basılı tutun ve zaten oradan panoya kopyalandı denilecek. Şimdi ben değiştireceğim. Ayar bakın, sol üstte ayarlar var arkadaşlar. Oraya girin. Bakın, burada adınızı girin yazıyor. Oraya girin. Bakın, zaten burada kopyalandığı için ben Pizza I'm God yaptım. Bunu seçtim. Evet, gördüğünüz üzere bu I'm Pizza olsun böyle. Yani tamam deyin. Buradan da bir daha tamam deyin ve isminiz zaten kopyalanıyor. Şimdi bir de oyunda deneyelim bakalım. Kaydedilmiş mi? Olmuş mu? Bunu şeyde deneyebilirsiniz, deneyin. Çevrimçi oyunda. Tekli oyunda görüneceğini pek sanmıyorum. Şimdi deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi ismimiz değişmiş arkadaşlar. Yani eğer anlamadıysanız yorumlardan yani bana şey yapabilirsiniz. Anında yarış. Gel lan velet. Şimdi bakalım ne istiyor bu. Allah belanı. Allah belanı, biz nereye düştük? Arkadaşlar, bir yere düştüğümüz için kaldık. Bizi kumpasa çekti. Yani orada giremiyoruz.
Kazandık lan. Çok değişik bir şekilde arkadaşlar. Araba gördüğünüz gibi çok kötü batmış. Biz bunu bir yaptıralım. Allah belanı, motor hasar görmüş. Ben geri geri temizleyeyim. Temizleyeceğiz. Ondan sonra da arkadaşlar videoyu kapatacağım. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Birazdan menüye döneceğim. Bir saniye, hemen menüye dönüyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi isim değişiyor. Yani oluyor. Bir daha anlatıyorum. Brawl Stars nick name yazın arkadaşlar. Öyle yazdıktan sonra çıkan ilk siteye tıklayın arkadaşlar. Ondan sonra oradaki seçtiğiniz bir tane isimleri tıklayın ve ondan sonrasında ise sevdiğiniz bir ismin üstüne basılı tutun. Sonra hemen çıkın ve ayarlar kısmına girdikten sonra buraya girin. Sonra buraya zaten kopyalanan isim gelecek. Oranın üstüne tıkladığınızda tamam deyin. Buradan tamam dedikten sonra zaten kaydedilecek arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Güle güle, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.